Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda sırt üstü bir şekilde bacaklarınızı duvara yaslayabileceğiniz şekilde sırt üstü uzanmanın sizlere faydalarını paylaşacağız. Bacakları duvara yaslamanın faydaları. Bu duruş kalbi rahatlatır ve dinlendirir. Kalp atışlarını yavaşlatır ve tansiyonu düşürür. Zihni sakinleştirir. Kan dolaşımını düzenler. Bacaklardaki ve ayaklardaki yorgunluğu alır. Migren ve baş ağrısı varsa azaltır, uyumaya yardımcı olur. Her gece yatmadan önce on dakika bu pozisyonda sakince nefes alın. Çok daha rahat bir şekilde uykuya daldığınızı göreceksiniz. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.